Videoya çekiyor YouTube'a.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Neyse.
Ben Yusuf ve bugün Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Yanımda kuzenim Kerem var. Kerem bir gel.
Merhaba.
Gel bir kamerada gel. İyi. Tamam, neredesin? Buradasın. Tamam. Yanılmıyorsam bu üçüncü ya da dördüncü bölüm olmalı. Şuradan bir parkuru yapmaya çalışıyorum. Of. <laughs> Evet. Survival Games Highway. Survival Games salladım.
Neredesin?
Büyük SG Highway haritasında oynuyoruz.
Yusuf neredesin?
Parkurun oradayım. Heh.
Ha gördüm.
Pek sevmediğim bir harita. Umarım yenebileceğiz. Değil mi Kerem?
İnşallah.
Bakalım. Sen neredesin? Aha Kerem.
Yusuf ben bir çukura düştüm, çıkamıyorum şu an buradan.
Hayır, şu anda o çukurdayız. Başlayana kadar. Kerem bak. Sağına bak.
Ha tamam.
Tamam. Ortadan chest al, ortada bekle, hemen yanındayız. Buluşup bir yere gidelim. Bu haritayı pek bilmiyorum.
Evet. Nereden chest alayım?
Ortada var. Hemen önünde iki orta. Karanlık oldu. Ve gir ortaya. Bu arada chestler piston gibi gözüküyor. Tamam Kerem.
Hiçbir şey yok.
Neredesin? Tamam gel. Bak buradayım.
Oradayım sen.
Bak beni görüyorsun. Bak arkandayım.
Yok Yusuf. Arkamda, tamam yürü.
Arkamdayım. Seni boostluyorum.
Yo Yusuf o sen değilsin ya. Ha sen.
Ay, buyum buyum. Gel beni takip et.
Bir şey alabildin mi?
Hiçbir işe yaramayacak şeyler neredeyse. Bir chest boşalttım ama değersizdi.
Yusuf bir dakika bekle. Yusuf videodan çıkamadım. Yusuf.
Heh, gel. Kerem hayır, tepeni kır, tepeni gel.
Toprak niye kırılmıyor?
Toprak kırılmıyor. Sadece yaprak kırabilirsin.
Başka hiçbir şey mi?
Hayır, başka hiçbir şey kıramazsın.
Bekle yine sıkıştım. Ha. Neredesin?
Öndeyim, önde. Buradayım.
Hani?
Buradayım.
Bekle kafamı kaşıyorum.
Tamam.
Gel.
İnşallah güzel bir şeyler bulacağız ama hani bu rotada.
Bekle bekle.
Buradayım ya. Şuradan evin içine girelim, gel. Ev mi artık neresi? Bura neresiyse. Şurada sandık var. Güzel. Sandık mı? Hiçbir şey.
Yusuf kasklı adam geliyor.
Bir adam var, dikkat et.
Kaçacağız değil mi?
Kılıcı varsa kaçacağız.
Kesin vardır onun kaskı altında.
Kılıcı yok, gel.
Nerede ki?
Yumruklayacağız yukarıda.
Yukarı çık, yukarı Kerem. Yumrukla beni, yumruklama, şunu yumrukla.
Yusuf adam beni dağıttı yalnız.
Kılıç alırsa bu chest'ten bittik. Kılıç yok. Tamam, adam atladı, güzel.
Öldü mü?
Hayır.
Kaçtı.
Kaçtı. Gel şimdi.
Neredesin sen?
Bu arkaya doğru gel. Ben bir elma yiyeyim.
Bana da atsana, ben de yiyeyim.
<laughs> Tek çiğ tavuk var.
Kalmadı değil mi?
O da açlık zehri verebildiği için bir ihtimal. Çöp.
Neredesin gene ya?
Tamam, tekrar merdivenlerden bir kat daha yukarı çıkıyorum. Chest göremiyorum.
Aynen.
Aha, bir tane var.
Sen yiyecek veremiyorsun.
Çiğ balık var.
Zehirlersin.
Bize çiğ balık bir şey yapmaz. Yalnız biri geliyor.
Kılıcı var mı?
Yok galiba.
Neredesiniz?
Yukarı merdivenden çıkıyoruz.
Yusuf merdiven şu an baga girdi.
Oh.
Ölüyorum.
Sen niye ölüyorsun?
2,5 canım kaldı. En aşağı düştüm.
Tamam, ben geliyorum.
Gidelim hadi içeride. Ben buradan gidelim.
Adam kılıç bulamadı galiba, bir chest'e baktı ama.
Ne var burada? Manyak
Yusuf sen gel aşağı.
Ben adama vuruyorum.
Biraz da kitap oku.
Dönüyoruz burada <laughs> amele amele.
Bekle Yusuf. Yusuf bir şey buldum.
Kısa yoldan gel.
Zehirli patates.
Hiçbir işe yaramaz.
Aynen.
Bir adam öldürdüm.
Ha.
Yumruklaya yumruklaya.
Neredesin şu an sen?
En tepedeyim. Aşağı doğru iniyorum ben yavaş.
Aşağı in. Ben de seni en aşağıda <laughs> bekliyorum. Ah gördüm.
Ne yaparsın sen sesini?
Yusuf gelsene.
Neyse.
Tamam.
Ne yaparsın?
Diamond buldum.
Ne yaparsın?
Sana
Oo
Kitap oku.
deri ceket buldum.
sen ne şey buldun?
Kitap mı okuyorsun?
O kadar şeyi nereden buldun?
Chestlerden Kerem.
Oo, çok da güzelmiş kitabın.
Ben de geliyorum senin yanına.
Gel.
Böcek neye bakıyor?
Bekle.
Üst katlarda chestler var daha güzel.
Böceklere bakıyor, böceklere.
Evet. O kat, ben de şu an senin olduğun kata indim. Bu katta sandık var mı? Yok, artık bu binadan çıkalım.
Bu çocuğa da bir şey bulamadı.
Kerem, sana veriyorum.
Yusuf nereye attın?
Deri ceket verdim bak şuraya.
Yiyecek de at. Can şeyi de at dur.
Yiyecek. Bu var bir tek yiyecek.
Yine mi ya?
Yine çiğ balık ya.
Öğretmen bak kitabını.
Hani crafting table vardı bir yerde.
Bak çok da güzelmiş kitabı.
Adamın kılıcı var Kerem.
Yusuf o zaman ben kaçar.
Kaç Kerem.
Oo, neler varmış orada neler.
Aşağı kaçıyorum ben.
Ben de öyle yapıyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Hızlı bir asansör.
Abi o adam atladı.
Kerem bak Kerem. Kızım Fenerbahçe'nin kalecisi kim?
Ya.
Kerem ben ekmek yaptım bir tane hemen.
Yusuf adam yeni geliyor. O sen misin ya?
Benim bu ben. Gel.
İnsem ölür müyüm?
Bilmiyorum.
O bir can. Çok güzel.
Tamam al.
At.
Ördeklerini oyuncaklarını bakalım ha.
Ben de bir avuç yiyeyim.
Ördek oyuncak.
Yusuf can hiç işe yaramadı vallahi. Ben hapı yuttum abi.
Şimdi bu binadan çabuk çıkmamız lazım. Ve bir diamond ya da demir.
Ne kadar soğuk.
Yusuf en aşağıda altın buldum.
Deterjan da çok soğuk. Gece ya.
O biri ölmüş.
Aa, zehirlenmiş tavuktu ya. Oo.
Aa şey geçmiş.
Baya bir şey var.
Yusuf bana da at bir şeyler. Her şeyi aldın.
Tamam, demir bot al.
Nerede?
Şuraya attım. Altın zırh var, güzel. Sende de pantolon var.
Tamam mı?
Tamam.
Bir dakika koru. Beni koru bir dakika.
<laughs> Bende de yumruk var.
Kalorifer geçmiş kapansın da.
Ender incisi al bir tane. Çok zor durumda kaldığında, canın da fazla azalmadıysa at Ender incisini kaç.
Ne ki bu?
Ender incisi ya, sağ atıyorsun, seni ışınlıyor düştüğü yere.
Annesi babası.
Gel şuradan çıkalım.
Dur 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 dur.
Yemek atayım.
At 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 at.
Tamam.
Şeyin yanında çalışıyor kız. Fatoş'un.
Onlar değersiz de onları çöp olarak.
Neyi? Tavukları?
Evet. Al ama dur.
Oğulları var ya bu.
Neyse dursun,
Pişiririz ya belki.
Ha, Fatoş'un.
pişirebiliriz. Hadi gel beni takip et şimdi.
Orada çalışıyor.
Bekle bekle.
Ha, orada çalışıyor.
Güzel.
Bekle.
Tamam.
Silah bulmamız lazım şimdi.
Kesinlikle. Bende bir demir, bir elmas var ama bir de çubuk var. Crafting table bulsak ben ufağından bir silah yaparım.
Ben bulmuştum crafting o binada.
O binada vardı. Oraya çıkmak şimdi riskli.
Hadi bakalım şimdi gidelim oraya.
Şimdi bu binaya girelim Kerem.
Oraya.
Bu binada parkur var. Parkur nasıl?
Abla.
Yusuf parkuru ne yapacağız şimdi?
Ablam büyük oldu baba.
Binanın tepesine çıkmak için kullanacağız.
Ha.
Ah be yine düştüm ya.
Elma böyle.
Ha.
Parkurun iyi değil mi?
Yok, burası da
Hiç iyi değil.
Benimki de rezalet.
Yusuf ben aşağıda kaldım.
Mutfak mı orada?
Tamam.
Ha.
Ah. Evet, Hunger Games'te parkur yapıyoruz arkadaşlar bu bölümde.
Mantarı. Aa tavuk buldum.
Güzel. Kes.
Nereye bakıyorsun?
Yusuf bir sürü tavuk var burada.
Güzel. Kes hepsini. Şimdi ben nereden gidileceğini bulamadım.
Tüy alabildim. Yumurta çıkmadı ya.
Yumurtayı zaten öldürünce çıkmıyor.
Ha doğru.
Ben düştüm ve uğraşmayacağım.
Bence de. Neredesin?
Bu binadan gidelim.
Neredesin gel.
Buradayım.
Yusuf.
Ben buradayım. <laughs> Yarar.
Tüy işe yarar mı?
Ok yaparız.
Neredesin şimdi ha?
Buradayım.
Sarı lacivert olmuş.
Daha saçma.
Kim öldü gene ya? İyi koyun çok iyi.
Türkiye'nin Fenerbahçe'nin
1.8'de olsaydık etti.
<laughs> Ha Tonguç benden KS ediyor.
Hani domuz et. Evet, avcılığa giriştik yumrukla.
Herkes sorunca en son bana balık yemeye gitmişler.
Tamam, ben bir avuç yiyeyim.
He, Ayşe ablam lahana sarmış.
Bir tane de yesem iyi olacak havuç. Bir dakika beni bekle sen de. Bir dakika Yusuf.
Ayşe ablam lahana sarmış. Lahanasını koymuş.
Tamam Kerem hadi.
Ayşe ablamlar balık yiyorlar.
Evet Yusuf devam et.
Devam ediyorum.
Kışın o. Balıkları gelmiş.
Bir elmas, bir demir bulsaydık iyi olacaktı. Sende yok değil mi?
Ne?
Elmas ya da demir herhangi bir.
Ne arar Yusuf ya? Neredesin ya?
Buradayım, burada.
Hani?
Dur.
Ayşe ablam neler almış.
Buradayım.
Oyun var gel.
Buradayım.
Ayşe ablam
Koyun bir işe yaramaz Kerem.
Ayşe
Tamam o zaman.
Nasıl?
paylaşmış.
Bu kapıya.
Bir şey oldu ya.
Ah, deathmatch. Oo, deathmatch'e çok kötü girdik. Hemen ortadan bir şey almaya bak.
Sen şimdi balık
Yusuf. Gitmeyince çok sıkıntılı girdik hakikaten.
Kesinlikle öleceğiz ama bu video koyulacak. Deathmatch'e girince koyuyorum. Adamın çok fena kılıçları vardır büyük ihtimal. Biz iki amele olarak.
Evet. Çok teşekkür ederiz bize söyledikleri. 3 kişi mi kaldık?
Evet, bizden başka bir adam var. Ve ben bug'a girdim.
Yusuf nereden alıyorduk? Shift'ten mi?
Evet.
İçimize alıyorduk değil mi?
Aha. Shift'ten alıyorsun.
Yusuf hiçbir şey göremiyorum şu an ben.
Tamam Kerem. Ben en kötüsünden bir kılıç yaptım. Altın kılıç çok ezik. Ve lag lag lag. Dikkatli ol Kerem.
Adam başladık mı ölüme?
Evet tabii.
Yusuf sen beni 2 dakika koru o zaman.
Kerem ben seni koruyamayacağım. Lag'a girdim, tıkandım burada. Şöyle bir Ender incisi atayım.
Soğuk soğuk.
Evet, Ender incisine ışınlanmadım.
Neyi soruyor? Ayağını mı soruyor kızım? Ayağını mı soruyor? Aa, ayakları değişti çoktan.
Öldürdüm.
Ben senden
Vallahi mı? Kazandık mı birbirimize?
Evet, şimdi birbirimize dalıyoruz. Pek biraz haksız olacak. Bende altın kılıç var. Güzel.
Beni mi öldürdün?
Evet. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Kazandım. Adamın çok az canı vardı. Bundan yararlandık.
Emine
Hemen bir altın kılıç yaptım.
Emine kızı.
Sonrasında da güzel oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.